Merhaba Erzurum, merhaba. Merhaba Erzurum. Sevgili dadaşlar, Nene Hatun'un torunları merhaba. Merhaba Erzurum. Kazım Karabekir'in şehri, Mustafa Kemal Atatürk'ün şehri. Merhaba, merhaba. Bağımsızlığın ilan edildiği yer, özgürlüğün ilan edildiği yer. Merhaba. Sevgili Erzurumlular, insanlar bazen gaflet ve dalalete düşebilirler. Bir avuç insan ne yazık ki kalplerini buzla kaplamış olabilir. Buna asla aldırış etmeyin. Onlar bir süre sonra pişman olacaklar. Onlar yuğlamayın, yuğlamayın. Onlar bir süre sonra pişman olacaklar. Tabii bize ne düşüyor biliyor musunuz? Bize sevgi, bize barış, bize huzur, bize bolluk, bize bereket sözleri düşüyor. Siz bunu kullanın, bunu konuşun. Sevgili hemşerilerim, seyreden polisler, biz de sizi seyrediyoruz. Bunu seyreden polisler, biz de sizi seyrediyoruz. Seyreden polisler, bu şehrin valisi, emniyet müdürü, biz de sizi seyrediyoruz. Devam edin. Hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Bakın, bakın, ekonomik kriz, yoksulluk, fakirlik, Erzurum kişi başı düşen gelirde Türkiye'de 81 ilin arasında 62. 62. Bu şehrin sorunu fakirlik, bu şehrin sorunu yoksulluk. Ama aldatılmış gençler olabilir, aldatılmış yöneticiler olabilir. Bakın, Polisler, burada yaralanan vatandaşlar var. Siz seyrediyorsunuz. Siz seyrediyorsunuz polisler. Erzurum Valisi, Erzurum Belediye Başkanı, hakkınızda suç duyurusunda bulunacağım. İnsanları tahrik ediyorsunuz. Siz sakın cevap vermeyin. Siz sakın cevap vermeyin. Sakın, sakın cevap vermeyin. Erzurum, Erzurum, her şey, her şey, her şey. Göreceksiniz bu insanlara. Polisler hala takip ediyorsunuz, bak seyrediyorsunuz. Polisler, 200 kişiyi seyrediyorsunuz polisler.
Evet, Ekrem İmamoğlu mitingini yaptığı sırada kendisine yönelik taşlı saldırı anları böyleydi. Sevgi, saygı, bereket derken İmamoğlu'nun arka tarafından taşlar gelmeye başladı ve tabii ki polislere seslendi. Siz burada izliyorsunuz ama biz de sizi izliyoruz dedi. Şimdi başdanışmanı Özgen Naman'ın da paylaştığı bir görüntü var. Onu da görelim. Evet, gördüğünüz gibi provokasyon girişiminin olduğu anlardaki görüntüler şu anda sloganlarla yürüyen bir kitle görüyoruz. Evet, ülkücü bir grup olduğunu görüyoruz şu anda. Sloganlarla provokasyon yapmak üzere gidiyorlar ya da sonrasında, tam bilemiyorum ne zaman olduğunu. Fakat işte o taşla saldırı anına ilişkin ilişkilendirilebilecek diyelim en azından bir grubun görüntüsü şu anda ekranlarda. Tabii çok dikkat çekici. Polis seyrediyor diyor Ekrem İmamoğlu. Müdahale edin, yaralı vatandaşlar var, yaralanabilirler, durdurun diyor. Fakat gördüğümüz üzere hiçbir müdahalede bulunulmuyor bu provokasyona, bu saldırıya ilişkin ve işte Ekrem İmamoğlu'nun otobüsünün gittiğini görüyoruz. Artık miting iptal edildi bu saldırının üzerine. Orada da söylediği çok dikkat çekici bir cümle vardı. Belediye başkanı ve valiyle ilgili suç duyurusunda bulunacağım dedi. Çünkü bu olayın öncesi var sevgili izleyenler. Gündüz saatlerinde buraya Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin araçlarının yığıldığı ve miting için hazırlık yapılmasının engellendiği, vatandaşların oraya toplanmasının Engellendiği belirtildi. Bunun üzerine Ekrem İmamoğlu Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı'nı da etiketleyerek bir tweet paylaşmıştı. Bu nezaketsizliğin kara lekesini ömrünün sonuna kadar taşıyacaksın dedi Mehmet Sekmen'i etiketleyerek. Saat 18'de tüm Erzurumluları Havuzbaşı Kent Meydanı'na bekliyorum. Şimdi bu gördüğümüz yer Havuzbaşı Kent Meydanı ve işte burada ilk olarak gündüz saatlerinde mitingin gerçekleşmesinin engellenmesi adına araçların doldurulduğu ve bu araçların da Erzurum Büyükşehir Belediyesi'ne ait olduğu belirtiliyordu. İşte bunun üzerine de Kılıçdaroğlu da tepki gösterdi. Miting yapmamızın engellenmesini kınıyorum dedi. Ve tabii Mehmet Sekmen'den de bir cevap geldi. O da yine sosyal medya hesabından bu iddiaları reddetti. Diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi İl Seçim Kurulu tarafından belirlenen miting alanını dolduramayacağını anladığından sağ solu karalayarak miting yapmamıza izin verilmiyor imajını oluşturmaktadır demiş Erzurum Belediye Başkanı. Miting alanı müsaittir diyor. İlgili makamlardan izin alınarak isteyen parti miting yapabilir demiş. Talep edilen yerin de miting alanı olmadığını öne sürüyor. Öyle söylüyor Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı. Ve işte saatlerde 18'i gösterdiğinde İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu Havuz Meydanı'na geldiğinde işte konuşmasına başladığında az önce de dinledik. Tam da işte sevgiyi, saygıyı, barışı işaret eden ifadelerde bulunurken kendisine taşlarla bir saldırı gerçekleşti. Korumalarının şemsiyeler açarak engel olmaya çalıştığını gördük yine ekranlarda. Şimdi otobüste de konuşmuş İmamoğlu, hemen o görüntüleri görelim.
Dur gitme ya.
Yavaş yavaş.
Gitme.
Niye gidiyorsun millet burada?
Hayır olmaz.
Millet burada. Dur.
Olmaz. Dur. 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 Duruyoruz. Polis güvenliği sağlamadığı için biz buradan konuşalım. Ama veda ederek konuşalım.
Ver, ver, ver.
Buyurun başkanım. Canlı yayın. Aç.
Polis, emniyet müdürü, vali, biz bu güvenliği sağlayana kadar burada duracağız. Vatandaşın güvenliğini sağlayana kadar burada duracağız. Bir yere gitmiyoruz. Sizler burada provoke edilmiş. Kadınların başına, elinde Türk bayrağı olan insanlara taş attırıyorsunuz. Sözüm ona milliyetçilik üzerinden insanlara taş attırıyorsunuz. Türk bayraklarının ellerinde olan insanlara hakaret ettiriyorsunuz. Bir avuç insanın tedbirini alamayan emniyet müdürü, vali, hepiniz hakkında suç duyurusunda bulunacağız.
Başkanım. Tamam. Şimdi deyin ki polis
İmamoğlu'nun konuşmasını dinlediniz. Emniyet müdürüne, polise, valiye seslendi bir kez daha müdahale etmemelerine ilişkin hepiniz hakkında suç duyurusunda bulunacağım. Hiçbir yere gitmiyoruz. Burada mitingimizi yapacağız diyor. Fakat ekranlarda görüyoruz tomaların geldiğini ve oradaki kitleyi dağıtmak için su püskürttüğü görüntüler yansıdı. Az önce İmamoğlu otobüsten böyle bir konuşma yaptı ve diyor ki işte elinde Türk bayrağı olanlara taş attırıyorsunuz, buna nasıl izin veriyorsunuz diye. Sevgili izleyenler, Ekrem İmamoğlu'nun otobüsü şu anda gördüğünüz gibi camları paramparça olmuş durumda. Çok ciddi bir saldırıdan bahsediyoruz. Evet, otobüste cam kalmamış.